Herkese merhaba. Bugün miniş haberine hoş geldiniz. Bu miniş haberi part 1, part 2 ve part 30'a kadar devam edecek inşallah. Neyse, şimdi konumuza bağlanıyoruz. Şimdi Sayın Cacığımız Cacığa bağlanıyoruz. Evet, şu an olayın olduğu yere gidiyoruz. Hemen şurada. Hadi gelin gidelim. Evet, şu an kurtarma ekipleri gelecek ve Rüya'yı kurtaracaklar inşallah. Yardım edin. Çocuğum!
Bu köpek arkadaşı beni çalışırken düşürdü beni.
Ay! Ya iyi misin?
Şu köpeği tutuklayın. O bana yaptı.
Ya vallahi onunla saklambaç oynuyorduk. Gitmiş oraya girmiş. Ben ne yaptım ya? Ben sayı sayıyordum. Evet, şu an kurtarma ekipleri geldi. Bi bu bi bu bi bu bi bu.
Yardım edin. Ördek kardeş.
<laughs> Çocuğum ipe tut. Geliyorum.
Sen niye geliyorsun? Benim çıkmam lazım değil mi?
Çıkıyoruz. Tamam, götürebilirsin. Bip bip.
Çocuğumu nereye götürüyorsunuz?
Bip. Size teslim edeceğiz. Alın çocuğunuz. Teşekkürler. Anne ben bebek miyim, benim kucağıma alıyorsun? <laughs> Hadi ben gittim. Ay, çok teşekkürler. Kaçtı acaba? 1200. Evet, kırmızı ışıkta bir aile ta evlerine giderken bir tır onların üzerine geçti. Ve adamın alkollü olduğu söyleniliyor. Bakalım işte kamera görüntüleri. Kameradan görülmüş.
İşte alkollü adam. Alkollü adam iş çalışanı.
Part 2'ye görüşürüz.